Muhterem kardeşlerim, Lawrence'lerin ruhu yeniden dirildi, yeniden hayat buldu. Ülkemiz ve İslam ülkeleri üzerine oynanan ve oynanmak isteyen yeni bir oyun sahneleniyor. Bu oyun Mehdiyet iddiası ile ortaya konulan dehşet bir oyun. Arap coğrafyasını Osmanlı İmparatorluğu'ndan koparmak için mücadele eden ve başarılı olan Lawrence'ler yeniden hayat buldu. Ruhları ve ruhlarının gölgesi yeniden İslam aleminin üzerinde esiyor. Değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Mehdiyet üzerine tek bir sahih hadisi yoktur. Eğer Mehdiyet üzerine sıraladığımız o yüzlerce hadisler doğruysa onların en keskin olanı nedir biliyor musunuz? Mehdi, Mekki ve Kureyşi'dir. Mekki, Kureyşi ve Haşimi'dir. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam eğer Mehdiyet üzerine e, irat buyurduğu o sözler gerçek manada hadis-i şerifse ben inanmıyorum değil. O zaman Peygamber Efendimizin şu sözünü hiç unutmayacağız. Mehdi, Mekki, Kureyşi ve Haşimi'dir. Yani Mehdiyet iddiası ile ortaya çıkan kişi hem Mekki olmalı, hem Kureyş kabilesinden hem de Haşimi soyuna mensup olmalıdır. Diğerlerinin Mehdiyet iddiası bir Lawrence ruhunun tecessüsüdür. Kardeşlerim, zaman içinde Mehdiyet iddiası ile ortaya çıkan bazıları kendilerini Hazreti Ali'nin manevi evladı olduğunu iddia ederek Mehdiyet hevesine kapılanlar da oldu. Değerli kardeşlerim, bakınız, Lawrence'in ruhu neden şu anda İslam aleminin üzerinde dolaşıyor? Bu Mehdiyet iddiasıyla ortaya çıkan hainler ne diyorlar? İslam ordusu büyük bir hezimete uğrayacak. İstanbul geçici olarak işgal edilecek. Yani şu anda Yahudilerin, Siyonistlerin İslam ülkelerine baskılarını Mehdi gelecek iddiası ile normalmiş gibi gösterenler büyük bir hezeyanla İslam alemine ihanet eden sahteler, sahtekarlar ve Lawrence ruhunu giymiş zavallılardır.
Ne demek? İslam alemi büyük bir hezimete uğrayacak. Yani İslam orduları hezimete uğrayacak, Mehdi çıkacak, onları yenecek. Bakınız, Mehdiyet algısı ile şarkiyetçi müsteşrikler bizi böyle aldatıyorlar. Yani Müslüman sen sakin ol, İslam alemi yeniliyor ama hiç aldırma. Daha sonra İslam alemi Hristiyanları ve Yahudileri yenecektir. İstanbul'da geçici işgale uğrayacak. Sakın aldırma, sen rahat ol. Mehdi çıkınca her şey düzelecek. Bu kardeşlerim bir rahavettir. Bu rahaveti enjekte eden kimdir? Batılı şarkiyetçi müsteşriklerdir. Niçin? İslam alemi rahavette uyusun. Nasıl olmazsa Mehdi geliyor. Mehdilik hadisleri ortada. Falancı Nazım Kıbrisi de Mehdi'yle zaten mağarada görüşmüş. Orada askerlerini de görmüş. Eğer böyle bir sır mağara ve asker varsa bunlar zaten ülkemiz üzerinde hain amelleri olan nedir? Teröristlerdir. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an'ında e, kıyametin ansızın kopacağından bahsederken Mehdiyet üzerinde hadis olarak tanımlanan sözlerin Tevrat bablarından başka bir şey olmadığını bilmişken her şeyi Mehdiyet üzerine anlatıyorlar. Fakat Peygamber Efendimiz eğer buyurdu ise, bu söz de ona ait ise şöyle buyuruyor o zaman. Mehdi, Mekki, Kureyşi ve Haşimi olacaktır. Sana ne oluyor ki Mehdiyet üzerine gaye gidiyorsun? Sana ne oluyor ki Müslümanları Mehdiyet üzerinden rehavete sürükleyerek insanların savaş gücünü azaltıyorsun? Mücadele azmini kırıyorsun ve neyi bekliyorlar? Mehdi'yi bekliyorlar. İslam alemi bilim ve teknolojiden mahrum, mahrumiyet içindeyken, İslam alemi bir takım insanların rabıtai değerlerine düşkünken, İslam alemi uykudayken bir de sen öyle bir ninni söylüyorsun ki bu ninni söylemenin gazalı, bu ninni söylemenin şiiri nedir? Mehdiyet halidir. Kardeşlerim, Kur'an'ı asli unsur kabul edersek, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini asli değer kabul edersek, Mehdiyet üzerine Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın tek bir hadisi yoktur. Ben sizi uyarıyorum. Rehavetten arındırmak için uyarıyorum.
Bizim üzerimize, İslam aleminin üzerine yüklenen şu Mehdiyet ruhu ile bütünleşme hali, Lawrence'lerin ruhunun yeniden doğduğunun, yeniden hayata geçtiğinin ispatıdır. Sen bunu yapamazsın. Bu akıl alır şey mi? Efendim falancı ovada İslam alemi Yahudi'ye yenilecek. Bakınız ne yapıyorsun? Bunu kabul ediyorsun, yenilgiyi. E ondan sonra efendim İstanbul işgal edilecek. Kim tarafından? Hristiyanlar tarafından. Bunu da kabul ediyorsun. İslam alemi savaşmayacak, Mehdi'yi bekleyecek, İslam orduları büyük bir yenilgiye uğrayacak, o zaman Mehdi çıkacak. Bu öylesine hainane, cahilane ve amiyane bir terim, bir anlayış ki ancak vatan hainleri böyle düşünebilir. Ancak vatan hainleri böyle düşünebilir. Akledebiliyor musunuz? Bir Müslüman böylesine aymaz, böylesine sorumsuz olabilir mi? Böylesine amiyane tabirle ahmak olabilir mi? Kardeşlerim, samimiyetle söylüyorum. Şu anda Cübbelisinden Kıbrısisine kadar, Ali'sinden Velisine kadar ve sizin mürşit olarak tanımladığınız rabıta ehli güruhun tam hemen hemen hepsi tamamı aynı iddia peşindeler. Bunlar devletin bahtına hançer saplamak için zaman kollayan hainlerdir, Lawrence'lerdir. Değerli kardeşlerim, düşünebiliyor musunuz? İstanbul geçici işgale uğrayacak. Kim tarafından? Hristiyanlar tarafından. Müslümanlar Yahudilere yenilecek. Nerede? Harran Ovası'nda. Bu ne demek? Bu ülkemizin işgale hazırlanması için Müslüman Türk halkını rehavete sürüklemek demektir. Müslüman Türk halkını zillette uyutmak demektir. Böyle bir şeyi nasıl algılayabiliriz? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kıyametten soruyorlar. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, ey Muhammed, sana kıyametten soruyorlar. De ki kıyamet hakkındaki bilgiyi sen nereden bileceksin? Kıyamet hakkında var olan bilgi Allah'ın ilmindedir. Siz bunu anlayamazsınız. Kıyamet üzerinize ansızın çöker. Kıyamet koparken kardeşlerim, kopma saatine böyle Allah Azze ve Celle davul zurnayla kıyameti çağırmayacaktır. O zaman adaletli bir imkan olmaz. Nasıl olmasa kıyamet kopacak. Duralım duaya. Hayır. Kıyamet illa bagte, ansızın gelecektir.
Ancak kıyamet adı ile Mehdiyet hevesine kapılan o zavallılar ülkemizdeki Lawrence'lerin ruhlarını giymiş, şarkiyetçi müsteşriklerle işbirliği yapan zavallı insanlardır. Bir Müslüman böyle düşünemez. Bir Müslüman Mehdi kelimesiyle olmayan hadisleri bütünleştirirken yine olmayan hadislerden biri olan Mehdi, Mekki, Kureyşi ve Haşimi'dir sözünü unutamaz. Eğer unutuyorsa niçin görmezden geliyorlar o sahte hadisçiler, iftiracılar, zillet ehli? Çünkü kendileri Mekki değil, Kureyşi değil, Haşimi değiller. Bunu daha önce çokları denedi. Öldü gittiler. Kül oldular, toprak oldular, haberleri yok hayattan. Ve onlar da Mehdilik iddiasıyla yanıp tutuştular, koşup coştular. Fakat onlar öldü, kıyamet kopmadı. Kardeşlerim, ne olursunuz aklınızı başınıza alın. Ben uyarıcıyım, sizi uyarıyorum. Tek bir kişi olarak uyarıcıyım. Hiçbir amacım yoktur. Sizi Mehdiyet iddiası ile ninnileyen, uyutan o şarkiyetçi müsteşriklerin iddialarının e, banilerinden uyarıyorum. Böyle bir şey olmayacak. Aklınızı başına to- toplayın. Bakınız, Lawrence nasıl Arap coğrafyasını Osmanlı İmparatorluğundan kopardı ise hangi kurnazlıkla, hangi çalışmayla? Lawrence İngiltere'ye dönünce ne diyor biliyor musunuz? Ben Araplar arasında kalınca öylesine namaz kılmaya alışmıştım ki nafile olan ibadetleri, gece teheccüd namazını, akşam evvabin namazını hiç bırakmıyordum. İngiltere'ye döndükten sonra yine gece kalkıp alıştığım için teheccüd namazı kılıyordum. Yani Müslümanları aldatmak için İslam'ın takva boyasını zahiri olarak giymiş, İslami kimlikle hareket etmiş, Arap coğrafyasını kandırmış, takla attırmış, zillete düşürmüş ve kocaman Osmanlı coğrafyasını hercümerc etmiş. Şu anda aynı Lawrence'ler o zaman İngiliz Lawrence'ti, şimdi sözde Müslümanlar o Lawrence'ler ruhunu giymişler, bedenlerine giydirmişler ve İslam ülkelerini hercümerc etmek için, Yahudilerin savaşı kazanması için, Hristiyanların e, İstanbul'u fethetmesi için Müslümanları ninni söyleyerek uyutmaya devam ediyor. Mümine düşen görev artık bu uykudan uyanmaktır. El Fatiha.